İkizce Kaymakamlığı Sosyal Sorumluluk Projesi'ne doymuyor. Kaymakamlık şimdi de eşi askerde olan kadınlara nakdi yardım yapacak. Daha önce İkizce'de 1215 öğrenciye kaban hediye eden ve eşleri cezaevlerinde olan kadınlara 100'er lira yardım eden, çocuk başı da 25'er lira yardım sağlayan İkizce Kaymakamlığı bir sosyal sorumluluk projesine daha imza atıyor. Kaymakamlık eşi askerde olan dar gelirli kadınlara nakdi yardım yapacak. Eşi askerde olan dar gelirli İkizceli kadınlar 100 lira, çocuk başına da 25'er lira yardım alacak. Yardımı değerlendiren İkizce Kaymakamı Ali Doğan, bundan sonra eşi askerde olan İkizceli kadınların kaymakamlığa sürekli dilekçe yazmasına gerek kalmadığını söyledi. Yardımın her ay düzenli olarak kişilerin banka hesaplarına yatırılacağını belirten Kaymakam Doğan, miktarın bir ailenin tüm ihtiyacını karşılamayacağını fakat bir nebze de olsa eşi askerde olan kadınlara hayatını idame ettirmesine yardımcı olacağını kaydetti. İkizce Kaymakamlığı daha önce bir sponsorla anlaşarak ilçede 1215 öğrenciye kaban hediye etmiş, geçtiğimiz günlerde de eşi cezaevinde olan kadınlara aylık 100 lira artı çocuk başı 25'er lira yardım etme kararı almıştı. Telefon bağlantısıyla devam ediyoruz. Haberin detaylarını Ordu'nun İkizce ilçesi Kaymakamı Ali Doğan'dan alacağız. Sayın Doğan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten İkizce ilçesi, Ordu'nun İkizce ilçesi sosyal sorumluluk projeleriyle dikkat çekmeye devam ediyor. Öncelikle İkizce Kaymakamlığı'nı buradan bir kere daha tebrik ederek başlamak istiyorum ve merak ediyorum, bu proje nasıl hayata geçirilecek?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi dinleyen herkese de selam ve sevgilerimi yolluyorum buradan. Daha önce malumunuz birkaç sosyal projeyi daha biz hayata geçirmiştik zaten. Malumunuz artık sosyal yardımların büyüklüğü ülkemizde çok ciddi miktarda arttı. Hedef kitlelerimiz çeşitlendi. Artık çocuklar, yaşlılar, engelliler, şehit aileleri, şiddet gören kadınlarımız, bunların hepsi sosyal devlet anlayışı çerçevesinde bizim hedef kitlemizi teşkil ediyorlar. Ancak malumunuz yani hedef kitlenin büyüklüğüyle yapılacak yardımların miktarı arasında da bir denge kurmak gerekiyor. Bizim son yıllarda yaşadığımız bir sıkıntı var maalesef. Sosyal yardımların miktarı artınca artık tüm vatandaşlarımız bunlardan istifade etmek istiyorlar. Ancak biz böyle olsun istemiyoruz. Biz sosyal yardımların gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlara ulaştırılması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden biz de toplum içerisinde bu yardımlara gerçekten kimlerin ihtiyacı varsa onları tespit edip sosyal yardımlarımızı onlara kanalize ediyoruz. İşte en son Kocası cezaevinde olan kadınlarımız için bir yardım paketi düşünmüştük. Son yaptığımız toplantıda da yine toplumun dezavantajlı bir grubu olarak gördüğümüz, değerlendirdiğimiz, kocası askerde olan ancak dar gelirli olan kadınlarımız için bundan sonra sistematik olarak aylık düzenli periyotlarda biz yardım yapmaya devam edeceğiz. Ben basında da yine zaten bunu açıklamıştım. Benim kanaatim kocası cezaevinde olan kadınlarımız da diğer kadınlarımız gibi toplumun dezavantajlı gruplarından bir tanesidir. Çünkü kocası askere gittiğinde genellikle evde çalışan kişi, eve ekmek getiren kişi koca olduğu için koca askere gittiğinde kadın maalesef biçare kalabiliyor. Ekonomik olarak muhtaç duruma düşebiliyor. Biz bunu ortadan kaldırmak için aylık kendisine 100 lira vermeyi, çocuklar için de 25 lira vermeyi uygun gördük. İnşallah amacımıza ulaşacağız. Kadınımızı bu mağduriyetten az da olsa kurtarmış olacağız.
Evet, peki Sayın Doğan, peki proje kapsamında sormak istiyorum. Eşi askerde olan bayanları siz mi tespit edeceksiniz yoksa bir müracaat mı gerekiyor?
Müracaat gerekmiyor. Zaten bizim vakıf dosyalarımız bizde mevcut. O dosyalarımızı tekrar gözden geçirip bu dosyalar içerisinden eşi cezaevinde olan, eşi askerde olan vatandaşlarımızı tespit edebiliyoruz. Ancak gözden kaçırdığımız olabilir tabii ki. Biz duyurumuzu yaptık. Bizim gözden kaçırma ihtimalimize karşın etrafımızdaki insanlardan kocası askerde olup da dar gelirli olan kadınların tarafımıza bildirilmesini istedik. Yani zaten sayı çok fazla değil. Biz bu sayıları aldığımızda hemen yardımlara başlayacağız.
Evet Sayın Doğan, hattı kapatmadan son olarak hazırlığını yaptığınız başka bir proje var mı diye sormadan edemeyeceğim. Çünkü ard arda o kadar güzel sosyal projeler geliyor ki İkizce Kaymakamlığı'ndan.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sosyal proje anlamında aslında bizim özellikle Ankara'ya Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'ne gönderdiğimiz çok özel ve çok güzel projeler var. Biliyorsunuz projelerin bazılarının finansmanını Ankara yapıyor, bazılarını ise biz kendi bütçemizle yapıyoruz. Şu anda Ankara'da bekleyen çok güzel bir projemiz var aslında. Ekonomik bir proje ama bir sosyal yönü de var. Ekolojik oyuncak projesi. Malumunuz çocuklarımız oyuncaklarla büyüyorlar ama zaman zaman basına da düşüyor bu tip haberler. Oyuncakların yapıldığı materyallerin her zaman sağlıklı olmadığı düşünülüyor.
Zaman zaman bu konuda şikayetler alınıyor. Zaman zaman basında infial uyandıran haberlere rastlıyoruz. Eğer bizim bu projemiz geçerse bundan sonra biz ekolojik oyuncak yapacağız. Yani hiçbir kimyasalın bulunmadığı tamamen hijyenik oyuncaklar üreteceğiz İkizce'de. Ve biz bu tesisimizde daha çok engelli vatandaşlarımızı çalıştırmayı düşünüyoruz. Ve kadınlarımızı çalıştırmayı düşünüyoruz. Yani gerçekten sosyal devletin hedef kitlesi olan vatandaşlarımız çalışacak inşallah. Biz bu projenin Ankara'dan finansmanının sağlanmasını bekliyoruz. Şu anda elimizde olan en büyük projemiz bu.
Evet, peki Sayın Doğan, ayrıca bu projeyle birlikte hem engelliler hem bayanlar için bir iş imkanı sağlanacak ve istihdama da katkıda bulunulmuş olacak.
Tabii ki. Tabii ki dediğim gibi projenin hem ekonomik yönü var hem de sosyal yönü var.
Evet Sayın Doğan, dediğim gibi İkizce ilçesi bizi şaşırtmaya devam ediyor. Buradan Ordu'dan İkizce'ye selam gönderirken bir kere daha tebrik ediyoruz sizi ve bu konuda çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum Funda Hanım. Ben de size çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İzleyicilerimize selam ve saygılarımı yolluyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.